Tam bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Minecraft Kanlı Kar serimizin 9. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde ne mi yapacağız? Bu bölümde ne yapacağımızı hemen size söyleyeceğim. Bu bölümde hayvan tarım işlerine gireceğiz. Burayı hala almadım. Şunu da söylüyorum. Videonun başında söylüyorum bunu. 9 ya da 10. bölümden sonra bir videonun dışında bir maden gerçekleştireceğim. Hani bunu neden videoya almayacağım diye soracak olursanız da açıklayayım. Abi çok uzun sürecek. Çünkü ben hani 1 saat 2 saat boyunca maden yapacağım aralıksız. Hani bunu yapmak açısından ki lazım çünkü iki tane elmasımız var sadece şu an. Onu da geçen bölüm bulduk zaten. Hani istemiyorum. Hoş olmuyor böyle olduğu zaman. Hani dediğim gibi ne istediğimiz şeyi adam akıllı yapabiliyoruz. Ne de hani diğer yapacağımız şeyleri zaman ayırabiliyoruz. Bu yüzden dolayısıyla madeni videonun dışında yapmam lazım. Kayda almamam lazım. Çünkü 2 saatlik bir maden videosu sadece maden olacağı için izlenmez. Şöyle bir alarm kuracağım. 20 dakikalık. Videolarımız biliyorsunuz ki 20 dakika saf bir şekilde. Hani her zaman kesinlikle 20 dakikanın olmasına özen gösteriyorum. Fakat hani belli olanaklarla da bu değişebilir. Şimdi hayvanları bu kadar küçük bir alana sığdıramam inekleri. Her bloğun yani 5 blokluk bir yer olsun. Mesela bu inek yeri gibi düşünebilirsiniz bunu. Sonra bir de buraya yaparız. Bir de şunu yaparız. Burası da tavuk yeri olur. Buraya da tavukları koyarız. Buranın camları da aynı şekilde olmalı. Şunları altışar blok yapalım mı ya? Düzenli olsun. Şimdi düzensiz olacak var ya, iyice kafayı yiyeceğim bu sefer. İyice çok kötü duracak. Yapacak bir şey yok. Bu bölümde bu arada hem hayvan barınağını yapacağız. Hani hem hayvan barınağı demişim, hem hayvanlarla ilgili yeri yapacağız. Hem de şeyle uğraşacağız. Siz söyleyin onun adını. Ağaçlarla uğraşacağız. Yani ağaçlarla nasıl uğraşacağız? Şu iki tane supplement'ı, supplement değil mi o? Ha, sapling, pardon, sapling. Saplinglerini yanıma aldım. Bunları ekeceğim abi bir yere ve bunları oluşturacağım. Şunu bir ekmek istiyorum. Bu ne? Neci yani? Bunun olayı ne? Wow. Kır bakalım ne kadar gelecek. Bayağı çıktı. Oo. Çok iyi. Çok iyi. Bunlardan yapalım şöyle. Buraya bir tane, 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 buraya bir tane. Beklemiyorum. Buraya bir tane. Ve buraya bir tane. Bunlarla uğraşacağız bu bölümde biraz da.
<laughs> Neyse çok önemli değil ya. Heh, şunları yapalım. Şu saplinglerden de yapmam lazım ki biliyorsunuz ki park alanı falan da inşa edeceğiz. Hani onları inşa ettiğimiz zaman bunların önemi çünkü çok büyük. Çünkü bunlar çok güzel bir ağaçmış lan. Baksanıza buna. Vallahi çok güzelmiş bu. Benim çok hoşuma gitti. Böyle kırmızı kırmızı. Ne güzel. Ağacın rengi çok güzel bu arada. Çok hoşuma gitti. Gerçek hayatta böyle bir ağaç var mı bilmiyorum. Hani varsa, bilginiz varsa böyle bir ağacın renginde olan. Yazın abi. Ben ona bakarım böyle. Telefon wallpaper'ını falan yaparım eğer güzelse fotoğrafı tabii ki. Zaten 64 tane şey de oldu. Şunların hepsini oluşturalım abi. Ondan sonra halledeceğiz yapacağımız şeyleri. Şimdi bu burada olmaz. Bunu geç. Bir uzaktan nasıl duruyor ona bakacağım. Bir de yemek almaya gideceğim. Yemekleri bırakmıştım biliyorsunuz ki evde. Daha doğrusu videonun dışında bıraktım. Geçen bölümü izlediniz mi bilmiyorum. Yeraltı yollarını yolumuzu inşa etmiştik. Bir de bunun yanında şu gizemli mağaraya bir ikinci operasyon düzenlemiştik. Onu izlemediyseniz gidin çok seri bir şekilde izleyin. O aşırı iyiydi. Hani onu izlemediyseniz çok şey kaçırırsınız valla. Elmas falan bulduk. Ne çatışmalar döndü orada bir bilseniz var ya. Şimdi patateslerimizi nereye koyduk? Buraya koymuşuz. Tamam, bunları alalım. Havucumuz var. Bizim etimiz de vardı. Etlerimizi unutmayalım. Heh, burada. Bir tek ekmeğimiz var. Okey. Bunların hepsini bir arada düzenleyeceğim ben. Videonun dışında düzenlerim onları. Sandıkları düzenlemek için. Hani ona bir zaman ayırmam lazım. Oğlum çok iyi duruyor lan. Vallahi çok iyi duruyor ya. Ben severim böyle şekilli şüküllü renkli ağaçları. Hoşuma gider yani bunlar. Bu yüzden sordum zaten hani varsa bilginiz bu ağaçlardan diye. Hani onları da söyleyin diye hallederiz. Şimdi burayı aldık. Burayı keselim. Benim bir ara yine eve gidip balta almam lazım. Ya demir sıkıntımız şu an hani... Oğlum burayı kestim orası gitti amına koyayım. Şununla arkadaşlar uğraşmak istemiyorum. Hani iki de eve git eve git. Buraya kalacak, burası kalsın abi. Oraya gideceğiz, şey yapacağız çünkü biliyorsunuz ki. Demir baltamız var mı? Demir baltamız yok. O zaman 3 tane balta inşa edelim. Şöyle baltalar bizim için önemli. Evet. Biliyorsunuz ki seri çok yavaş gidiyor. Özellikle de şu şeylerde yavaş gitti. Ben bu yavaşlığı pek istemiyordum açıkçası. Hani bu yavaşlık benim istediğim bir yavaşlık değildi.
Bu kadar yavaş olmasını istemiyordum serinin gidişatının. Ama bunun bir büyük sebebi de şu. Madeni aradan çıkartmadığımız için kafamda hani şey yapamıyorum. Hani şunu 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 yapalım diye. Bir de hani Survivor serisinde neredeyse aynı şeyleri yapacağız. Survivor serisinde bu arada her şeyin yapısını yapacağız abi. Market yapısı, sağlık ocakları, hastaneler, onlar bunlar. Çünkü o serinin ben 100-200 bölüm olması benim umurumda olmaz. Hani Minecraft'ta Age of History gibi olmadığı için bir şeyde devam ettiğimiz zaman daha güzel duruyor. Çünkü bütün yapı taşlarını kafamızda tasarlamış oluyoruz. Şu hayvan barınağının işini bir halledelim. Bir de şu huş odununu halledeceğim. Onu da yakın bir zamanda halledeceğim. Hatta şu an halletmeyeceğim tabii de. Şimdi şurada kaç cam var? 2. Ulan tam yetti var ya. Vallahi bir an dedim yetmeyecek herhalde. Burası gidiyor mu? Gitmiyor. Neyse şuradan toprak alır eklerim ben oraya. Şimdi burası... Evet. Tam kapının oraya geliyor değil mi? Çok iyi. Güzel abi. Yo. Dur. Hiç toprak almama gerek yok. Hani zaten şuradan birleştireceğim onları. Burayı da hani hayvanlar için sandık işte saman balya falan koyarız. Saman balya değil de işte samanlık, odur budur şudur bunları koyarız. Biliyorum serinin başlarında hani hile kullanılmayacak falan filan dedim ama şimdi şöyle bir durum var. Bazen gerekiyor. Hani hangi olaylarda gerekiyor diye soracak olursanız. Yani şimdi elbette kullanmasam belki daha güzel durur. Ama atıyorum videonun 15 dakikasını hile kullanmayarak geçireceğim bir şey yapmak istemiyorum. Hile kullandığım zaman Game Mode 1'den bir şey almıyorsam eğer ki. Hani yaratıcı moda girmiyorsam. Bence onun bir mahsuru olmaz. Şimdi şuralara da cam koyacağız. Hatta şuraya full cam koyalım da hiç yoktan hayvanları madem üstünü kapatıyoruz. Bari yanlarını kapatmayalım ya. Hiç yoktansa bir saygımız olsun hayvancıklara. Şu hayvan barınağı yanına yapacağımız zaman buraya bir de kamış hayvan getireceğiz. Onun için inek minek bakacağım ben. Yanında o yakınlarda inek hiç yok. İnek arayışına çıkacağız. Ya hiç yoktansa samanımız falan var. Hani yemek için ekmek yapmadığımız zaman onları yapabiliriz. Havada yavaştan kararıyor. Birazdan eve gider uyuruz ki gece fırtınaya yakalanmayalım. Bu bölümden sonra hemen bir bölüm daha çekeceğim. Onda ne çekeceğim şu an karar vermedim. Hayvanlarla ilgili çeksem yoksa... Yani biraz aksiyonun içinde olmak istiyorum bu seride. Çünkü ilk bölümlerde bayağı bir sıkıcı geçti açıkçası. Hani sıkıcı geçmemiştir de Bir şeyler tam istediğim ayarda gitmedi. Şimdi benim bazen düşüncem şöyle oluyor. Yani benim beğenmediğim bir olayı ben paylaşmak istemem mesela. Mesela benim beğenmediğim olay nedir? Şunu söyleyeyim. Ben neden oyun kanalı oldum? Biliyorsunuz ki oyun kanalları düşüşte. Hani dönemin efsanesi ki bence hala efsane. Hani şu an Cristiano Ronaldo gibi ya da işte Maradona gibi, Pele gibi isim söyleyeceğim size. Burak oyunda. Herif hani gerçekten çok iyi bir kanal. Ki ben onun videolarıyla büyüdüm. Yani o GTA serileri falan filan ben bu kanal, bu videolarıyla büyüdüğüm için söylüyorum. Hani dönemin böyle efsanelerin bile düşüşteyken açıkçası ben niye oyun kanalı yaptım da hani işte şu an günümüz olan TikTok'taki saçma şeylerle de bu YouTube'da bir ya da TikTok'ta hani derdim para olsa ya da bir ünvan sahibi olmak olsa yapardım. Fakat niye yapmadım? Olay şu: ben oyun oynamaktan çok fazla zevk alan bir insanım. Deli gibi zevk alırım oyun oynamaktan. Hani oyunu hayatımın her yerinde oynarım. Mobilde oynarım. Mobilde spesifik olarak sevdiğim bir oyun yoktur bu arada. Hani her oyunu oynarım. Kafama güzel geliyorsa, gözüme güzel geliyorsa oynarım. Ya da mesela atıyorum şey durumu vardır mesela. Dur, burayı kapatmayacaktık. Şurayı şöyle açacağız. Yalnız bayağı büyük oldu ha. Vallahi hayvanlar için bayağı büyük oldu alan. Hani olay şundan ibaret. Benim oyun oynamaktan zevk aldığım için ben her türlü oyunu oynarım. Eğer hoşuma gidiyorsa tabii ki. Hoşuma gitmeyen bir oyunda oynamam ama siz söylersiniz. Mesela benim çok fazla böyle bir oyun bilgim yoktur. Genel olarak hep aynı oyunları oynarım mesela. Severim mesela hani Enis Kirazoğlu gibi tüm oyunları bir denemem. Çünkü o tarz şeylerden sıkılıyorum mesela. Benim klişe oyunlarım vardı mesela. Nedir mesela onlar? İşte Age of History. İlk oynadığım günden beri deli gibi oynarım. CS, Valorant. LoL'ü hayatımda hiç oynamadım. Hayatımda hiç LoL oynamadım bu arada. Hani LoL'e dair bir şey bilmiyorum. Oynamayı düşünüyor muyum diye soracak olursanız düşünmüyorum. Hani zaten videonun içinde de oynamam. Videonun dışında da oynamıyorum. En çok sevdiğim oyun şu an gündemimde olan yani oyun. Her gün en az bir kere girdim ve en az 3-4 saat harcadığım oyun. Valorant oluyor. Bazen 2 saat falan harcıyorum. Ama oynuyorum. Rankım da Gold. Ne gold'u ya? Elmas bir. Ben bu Diamond'la Gold'u hep aynı yere koyuyorum. Elmas diyeceğime Gold diyorum. Gold diyeceğime Diamond diyorum. Gold diyemiyorum. Elmas birim şu an. Ama KP'yi hatırlamıyorum. Abi ben burayı niye kapatmışım? Hı. Yakında Valorant'ın içerikleri de gelecek. Yani Valorant'ın içeriklerinden kastım yani ne gelecek diye soracak olursanız. İşte dereceli, pardon dereceli, derecesiz. Hani o maçları paylaşacağım.
Hani onları paylaşmayı düşünüyorum. Buraya konuluyor. Güzel. Bizim bir meşale yapmamız lazım abi. En az böyle bir stack falan meşale yapmamız lazım. Baksanıza meşale kalmadı. O arkalarda hayvanların olacağı yerde hiç meşale yok. Şimdi kapımız vardı. Şu kapıyı şuraya bir koyalım. Yalnız baktığın zaman buraya bir cam getirsem var ya, üf, ne hoştur ha. Vallahi ne hoştur yemin ediyorum. Çok iyi durur. Şimdi abi gidelim. Giderken de dur. Şunu evin yakınında halledelim bari de. Heh. Huş odununu yapmamız lazım. Huş odunu bize lazım. Supplement düşmedi. Supplement ne supplement? <laughs> Koyayım ben boşuna mı onu aldım ya? Of. Bir yerden yine o bölüm gibi uzun süren bir araştırmaya çıkarız onu da. Yaparız. 10 bölüm değil bu, 15 bölüm sürecek ama 5 bölümün içinde atıyorum bir gün Age of History gelmeyecek. O gün o seri gelecek. O burada da patatesimiz varmış. Şunu alacağım abi ve şunu alacağım. Kömür arayışına çıkarım gerekirse ki kömürüm bence vardır benim. Vallahi bence vardır ya. Bakayım var mı? Burada yok. Şuraya bir 28 yapalım. Kömür burada yok. Burada var 19 tane. Burada yok. Tamam, okey. Şu 19 tanesini buraya koyacağım. Şunu şuraya koyalım. Güzel. 1.64'lük oldu. Şunu şuraya koyalım. Başka şu an evden alacağımız önemli bir şey var mı? Yok. Odun alalım ya. Hazır gelmişken odun alalım. Odun lazım olabilir. Kamış. Kayış, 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 kayış. Kayış nereye koymuştuk? Bir tane daha olması lazım bundan. Hatta 2, 3, 2, 3 tane olması lazım bundan ya. Gözümün önündeki şeyi bulamıyorum ya. Çok sinir oluyorum böyle. Kör gibi oluyorum böyle. Bakıyorum ve görmüyorum. Hani bir detaylı bakıyorum bir de böyle. Bakıyorum ha diyorum vay. Ama yok. Şimdi abi şuraya meşalelerimizi koymaya devam edelim. Buradaki full hani olay buranın hem ışıklandırmasını sağlamak. Bak burayı da kapatmışız mesela. Buranın hem ışıklandırmasını sağlamak hem de biliyorsunuz ki. Şimdi ben buraya bunu koysam hayvanları yakar mı acaba ya bu? Bence yakmaz ya hayvanları. Sizce yakar mı? Dur ya, böyle yapmayalım. Buraya bence birer tane, iki tane, ikişer tane koysak yeterli. Hatta tüm ortalarına koyalım böyle. Ben niye evet böyle yaptım ki? Al 4, al 8 tanesinin yaptığı şey aynı şeyi yaptı. Şunları da ayarlayalım.
Şunları da. Evet. Buraya bir tane de kapı yapacağız. Hatta durun gelin yapalım onu. Şuraya bir tane. Sandıkları şimdi böyle üst üste koyacağımı tahmin ettiğim için hemen buraya bunu koyacağım. Böyle miydi ya bu? Neyse. Bunu yapsam tavuklar çıkar mı? Çıkar. Altından çıkabiliyor mu tavuklar? Dur ya. Ben hiç riske atmayacağım bu işi. Bu böyleydi galiba. Yok bu cheat. Anladım. O zaman böyle. Evet. Nasıldı? Ha. Şunları da yapalım. 4 tane. Baltamızı alalım. Baltalar elimizde. <laughs> Şunu şuraya koyalım. Buradan çıkamazlar. Hayvanlar için olabildiğince geniş bir alan bırakmayı düşünüyorum. Özellikle inek toplamayı düşünüyorum. İneklerin hem derisinden faydalanacağız, hem etinden faydalanacağız, hem de sütünden de faydalanacağız. İşte hal böyle olunca da hop, bunlar bizim işimize geliyor. Şunları dursana güzel kardeşim. Heh. Oraya koyamam bunu. Oradan açılır. Şunu şöyle yapalım. Evet. Şimdi abi gidiyoruz. Hayvan avına çıkıyoruz. Yakınlarda bir hayvan var mı? Orada bir koyun görüyorum. Domuz görüyorum. Kurt görüyorum. Koyun bize bayağı bir uzak. Koyun bize hem de bayağı bir uzak. Yakın zamanda biliyorsunuz ki yok bilmiyorsunuz. <laughs> Şimdi öğreneceksiniz söyleyeceğim. Şey yapmayı düşünüyorum. Serinin sezon finalini yapmayı düşünüyorum. Bunu ama 10 mu 15 bölümde mi tutsam mı diye bilmiyorum. Hani muhtemelen 15 bölüm yaparım. Çünkü çok tane uzatmak istemiyorum ki diğer bölümlere de serilere de kalabilsin. İnekleri gördüm bu arada. İnekler var. Okey tamam. İnek var yakınımızda. Hatta 3 inek getireceğim tekte. Onları samanlarla çiftleştireceğim. Çiftleştirmiş olduğum ineklerden de daha fazla bir inek elde edeceğim. Orada başka bir hayvan daha var lan. Ne var orada? Bak inekleri gördüğümüz yeri görüyorsunuz. O ne? Beyaz inek. Böyle bir hayvan mı oyunda? Neymiş bunun ismi? İnek. Bu da inek. Şimdi senin bunların ne farkın var? Bana bak bana, konuşurken yüzüme bak. Senin bunların ne farkın var? Senin bunların ne farkın var lan? Şunları alıyorum. Hadi gidiyoruz. Gelin benimle.
Aferin, gelin. Koş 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 koş. Koloniye ne kadar var? 140 metre dayanacaksınız daha. Hepiniz buradasınız değil mi? Biriniz yoksunuz. Neredesin? Gel lan buraya. Heh, gelin. Sizi ben keseceğim daha, keseceğim. Aklıma şey gel, eşekçi şakası geldi. Bilirsiniz o şakayı. Üçü de burada değil mi bunların? Yok, ikisi burada bu sefer de. Nereye düşürdü bunu? Gel lan buraya. İpne. Seninki nerede? Şimdi ben sizi buradan oraya nasıl götüreceğim? Çok güzel soru. Neyse, sallasanız da bir şey olmaz. Gece karanlığı oluyor, ona yetişmemiz lazım. Bir de hani böyle bir olay da var biliyorsunuz ki. Şeytan diyor aç Game Mode 1'i, uça uça git eve şimdi de neyse. Hadi oğlum gelin şuraya. Aman ha. Nerede bu? Kamışım da gitti benim. Ben şimdi uyuyacağım, kamışım gidecek. Lan tek kamışta kaldık, iyi mi? 3 kamış gittim. 2 hayvan öldürdüm. 2 kamışı da kaybettim. Ben çok becerikli bir insanım gerçekten. Bizim çok seriden oraya gitmemiz lazım. Neyse, 2 tane hayvan derimiz oldu. Yani kapıyı kim aç? Açıl susam açıl. Bakın gördün mü? Hiç anahtara gerek yok. Ben hayvanları nerede düşürmüştüm şimdi? Tam hala orada bir kırmızı nokta var da yetişebilecek miyiz acaba oraya? Neyse olmadı, koyun moyun alırız gider gelirken ya. Hiç hoş olmadı ya. Öf, hayvan burada. Oğlum kamışı nereye soktun? Lan Semedo. Tamam, bir tanesi burada. Diğer ikisi nerede? Lan Semedo. Diğerinde buralarda bir yerde gösteriyor. Aldım. Okey, tamam. Kaç inek etimiz var? 6 tane inek etimiz var. Okey, tamam, güzel.
Ulan kamışla daha kolay olur diye buraya hayvanları kamışla alıyorum. Gene gelmiyor ipneler. Tamam oğlum. Tamam anladım, 20 dakika bitti. Ne yapayım? Benden biteyim. Bizim inekler nereye gitti? Sen gel benimle böyle. Sen de gel lan. Gel lan. Heh. Çık oğlum oradan. Ya geri zekalı mısın be inek? Geri zekalı mısın be oğlum? Hadi. Bakın size yol da açıyorum. Hı. Korkma la, korkma, bir şey yok. Gelin bakalım benimle. Ne gene gitti. Hayır güzel kardeşim. Bak. İnsan gibi sizi getiriyorum. İşkence etmiyorum. Üstünüze deneme yapmıyorum. Ne bileyim. Bir diş fırçası, diş macunu markası çıkartmayacağım üzerinizden. Alt tarafı sizin etinizden, suyunuzdan, kükünüzden, yumurtanızdan yararlanacağım. Gelin, gelin benimle. Koyun nerede? Kamışımı nereye götürdün? Hı. Gel lan. Hı. Voskalay. Hı, gel. İyi, şimdi biz bu hayvanları buraya iyi hoş getirdik de. Bunları şimdilik böyle kapatacağız. Gel benimle. Gel benimle. Bunları iyi hoş şimdilik kapatacağız ki bunlar çıkmasınlar. Hı. Hadi eyvallah. Kalın sağlıcakla. Bendensin. Ben gene gelirim. Sabah geldiğimde seni burada göremezsem açarım bak. Şşt, bana bak bana. Yanındaki beyaz olan senin cinsinden değil, bilgin olsun. Ona göre çok yaklaşma ona. Şimdi madem ki şey yapamadık abi, o zaman bu supplementlardan yürüyeceğiz. Şu 2 dakikada şunlarla bir uğraşayım, ondan sonra videonun kapanışını da yaparız. Yavaştan ben de videonun sonuna doğru geleyim. Lan kemik tozum bitti ya. İnşallah 2 tane ile kalkarsın. Kalkmadı. Başaramadım. O zaman şunu kıralım. Bunu. Nasıl olmuyor ya? Lan ben bunu elimle mi kıracağım şimdi? Ya ne demek oğlum Max?
Ben sizin haddinizi sıkıntı yok. Benim adım Altansa ben size yapacağımı bilirim. Evet arkadaşlar, bir günler oyunlara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Minecraft Kanlı Kar serisinin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Başka neler yapalım, seride neler görmek istiyorsunuz? Hayvan barınağına hangi hayvanlar alalım? Öneriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Başka hangi serileri yapalım? Başka hangi oyunları oynayalım? Age of History 2 için bir öneriniz varsa, işte şu medeniyeti al, şu medeniyeti al gibisinden onları da yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.